Neler söylersin? Tamam, ışığa doğru geçelim. Hayır hayır, hayır. Şah, şah, şah. Şah. Tamam burada yaparız. Şurada. Olmaz mı? Ha. Tamam yasak. Abi. Tamam ben kalkarım abi. Gel. Gel. Bir dakika abi. Abi dur Ben kalkarım. Tamam Ha, tamam tamam kalktım. Dikkat edin. Tamam tamam. Abi sakin. Yasakmış orada konuşalım. Evet Ya da izin olun abi. Tamam. Dur iyiyim. Abi ben Esen al e geçiyorum. Sen hiç kendini yorma. Esenle gidiyorum. Yaşar. Abi neden sakin sakin dışarı, evet, dışarı çıkıp dışarı orada, orada konuşmuyor? Neden ya? Biraz evet alın açın arkadaşlar. Hayır mesela bunun detayları çeksen ne olacak ya? Yani? Abilerim abi. abi, Allah ben razı başladım. olsun. Taksi bulursan taksiyle gideyim. Baba basından birisi götürür beni. Kim götürür? Senin araba nerede? Adem Aşkım arabası yanında olan var mı içimizde? Yakın olan Adem'i ben göreyim Ay Ayakta duramıyorum abi Geçmiş olsun Geçmiş olsun Kontrol şartıyla serbest bırakıldım Çok pişmanım Yani e, topluma kötü örnek olduysam Allah beni affetsin. E, bu kumar belası hala başıma işler açıyor. Nasıl bir illet bu. E, herkesten özür diliyorum. Eğer millete hakikaten kötü örnek olduysam Telefonu biraz indiriyorum. Allah kahretsin yani. E, bir şey diyemiyorum abi. Ama işte bak evimi barkımı aldı, paramı aldı, evliliğimi aldı, sağlığımı aldı. Bir de adliyeye düşürdü. Yani bu kumarı daha nasıl nasıl kötüleyeceğiz nasıl, millete nasıl anlatacağız bu işi bilmiyorum. Böyle yani abi. Serdar Bey ne? suçlama hakkında ne diyeceksiniz? Abi bilinçsizce oldu. Beni otel açılışına davet ettiler. Gittim Malta adasına. Restoran açılıyor diye. Orada katakullüye gelip cep telefonundan oyunu çektiler. Orada oyuna geldik yani. Bir şey de diyemezsin gurbette, yani Malta'da kaldıktan sonra, bir şey diyemedim. Hatta maça çıktı, Serdar Bey skor ne olur diye bana soruyor, ben üst, alt ne olur onlardan anlamıyor anlamam. Yani pişmanım, üzgünüm abi. Yani herkes kumarbaz olmuş, herkes. En az 50 milyon kumarbaz var. Bırakmazsanız hepinizin başına böyle şeyler gelecek. Bırakın abi şu işi. Serdar Bey abi. Serdar Bey Serdar, Serdar ya, Bey buradayız. Serdar Bey buradayız. Serdar Bey buradayız. Televizyona binmeyin. Tamam. Serdar Bey. Tamam. Sağ ol abi. Tamam. O istiyor abi. Tamam. O, o. Ağaz, evet. Geçtim geçtim. Sağ ol abi. Tamam. Var ol var ol. Başkanım. Var ol.